Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Mert Sunay. Aydınlık Mesajı isimli kitabın ve YouTube kanalının sahibiyim. Bu videoda başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Said-i Nursi'nin ikiyüzlülüğünü konuşacağız. Peki nedir bu ikiyüzlülük? Hemen başlayalım. Peki bu arada şunu söyleyelim. Ben kimim bu arada? Ben Yusuf Mert Sunay. Eski bir Nurcuyum. Sonradan ise sorguladım ve ateist oldum. O, bu bilgiyi de vereyim. Hani ben kimim? Hani abi sen kimsin falan. Ee, öyle soranlar olursa da kendimi de bu şekilde açıklamış olayım. Şimdi bu ikiyüzlülüğe geçelim. Şimdi Kastamonu Lahikası kırk sekizinci mektupta arkadaşlar. Bu arada sorularla Risale, yani Risale-i Nur'dan okuyorum. Ee, bakın arkadaşlar diyor ki e, şurada da Bismi Subhanehu yazıyor. Yani Bismi Subhanehu'suna kadar okuyoruz yani. Ee, Said Nursi'nin iki yüzlülüğünü göstereceğiz şimdi burada. Okuyalım. Risale'den okuyorum ha. Hani öyle yan, yani yan kaynaklardan falan şu bu değil. Nurcular sitesinden Risale'den okuyorum. Başlayalım. Bismi Subhanehu'yu da okuyayım hadi. Bismi Subhanehu. Risale-i Nur talebelerinin hasları olan sahip ve varisleri ve hasların hasları olan erkan ve esasları olan kardeşlerime bugünlerde vuku bulan bir hadise münasebetiyle beyan ediyorum ki Risale-i Nur, Risale-i Nur yani Hakaik-i İslamiye'ye dair ihtiyaçları kafi geliyor. Başka eserlere ihtiyaç bırakmıyor. Kati ve çok tecrübelerle anlaşılmış ki imanı kurtarmak ve kuvvetlendirmek ve tahkiki yapmanın en kısa ve en kolay yolu Risaletün yani Risale-i Nur'dadır. Evet, on beş sene yerine on beş haftada Risale-i Nur yani Risale-i Nur o yolu kestirir. İmanı hakikiye isal eder. Bakın arkadaşlar. Burada benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Diyor ki Risale-i Nur hakaik-i İslamiye'ye dair ihtiyaçları kafi geliyor. Başka eserlere ihtiyaç bırakmıyor. Ya bak şimdi. Adam diyor ki başka eserlere gerek yok diyor. Sadece benim kitabımı oku yeter diyor. Bak ya, ya bir kere zaten bu söylem çok tehlikeli bir söylem. Sonra bu fakir kardeşiniz yirmi seneden evvel kesret-i mütalaa bazen bir günde bir cilt kitabı anlayarak mütalaa ederken yirmi sene yakındır ki Kur'an ve Kur'an'dan gelen Risale-i Nur yani Risale-i Nur bana kafi geliyorlardı. Bir tek kitabı muhtaç olmadım. Başka kitapları yanımda bulundurmadım. Risale-i Nur çok, bakın burası çok önemli. Risale-i Nur çok mütenevvi hakaik hakikatlere yani dair olduğu halde telifi zamanında yirmi seneden beri ben muhtaç olmadım. Elbette siz yirmi derece daha ziyade muhtaç olmamak lazım gelir. Yani ben Risale-i Nur'dan başka kitapları okumuyorum, bakmıyorum. Siz yirmi kat daha ziyade muhtaç olmamak lazım diyor. Yani siz yirmi kat daha ziyade bakmayacaksınız diyor. Sonra da ekliyor. Hem madem ben sizlere kanaat ettim ve ediyorum, başkalarına bakmıyorum, meşgul olmuyorum. Siz de Risale-i Nur'a yani Risale-i Nur'a kanaat etmeniz lazımdır. Belki bu zamanda elzemdir diyor. Yani diyor ki benim kitabımdan başka kitap okumayacaksınız kardeşim diyor.
Şimdi peki burada ikiyüzlülük nerede? Yani zaten ya şu, şu laf laf değil zaten. Hani benim kitabımdan başka kitap okumayacaksınız demek zaten hani bu bir kibirdir zaten. Değil mi? Hani bu, bu zaten hani olmayacak bir şey. Yani hem böyle bir vehamet var ortada hem de bakın ikiyüzlülük var burada. Şimdi bu nasıl bir ikiyüzlülük? Bakın arkadaşlar, Risale Haber yine Nurcuların sitesi. Hasan Basri Çantay diye bir adam var. Kimdir bu adam? Hasan Basri Çantay ünlü bir İslam camiasında ünlü bir hocadır. Yani böyle Kur'an meallerinde ismi çıkar. Mesela Nur Suresi otuz birinci ayet, işte bu e, kadınların tesettür ayetini yazdım mesela. Burada direkt yedinci e, meal, meal olarak meali çıktı mesela. Yani e, Kur'an meallerinde ismi çıkan ünlü bir hocadır bu adam. Yani öyle öylesine bir adam da değil. Hasan Basri Çantay sordu. Kardeşim Said Nursi sen Mehdi misin? Bakın arkadaşlar. Ee, işte tabii Said-i Nursi bin dokuz yüz altmışta ölüyor bu arada. yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmışta ölüyor. Ama sene bin dokuz yüz altmış üç demesinin sebebi şu. Burada işte Ahmet Yayla, Selahattin Öztürk ve ben hocayız falan. Yani bu şey Hasan Basri Çantay'ın yanına gitmişler. Hasan Basri Çantay'ın yanına gittikleri tarih bin dokuz yüz altmış üç. Hasan Basri Çantay bir anısını anlatıyor. Bir tane adam varmış. Bu, o adam e, çoluğun çocuğunu ihmal edip, evini karısını çoluğun çocuğunu ihmal edip sadece nurcu olmaya ve nur hizmeti yapmaya odaklanmış. O anısını anlatıyor. Adamla yaşadığı, sonra işte adamla yaşadığı o konuşmayı anlatıyor ve e, işte Said-i Nursi'ye yazdığı mektubu anlatıyor. Bunu anlattığı tarih bin dokuz yüz altmış üç. Çok yüksek Said-i Nursi bin dokuz yüz altmışta ölüyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Hasan Basri Çantay Hoca şöyle anlatıyor. Bir akrabam var benim, ayakkabı tamircisi. Onun karısı benim akrabam olur. Çocukları varmış birkaç tane. Bir gün karısı bana geldi, ağlamaya başladı. Bakın karısı ağlıyor artık. Hayrola kızım dedim, bizim adam bir davaya girdi. Elinde kalem kağıt boyuna yazıyor. Evini çoluklarını, evini çoluğunu çocuğunu ihmal ediyor dedi. Sen onu bana gönder dedim. Geldi bizim damat, oğlum ne yapıyorsun dedim. Çalışıyorum dedi. İşte sen ayakkabıcılığı bırakmışsın, boyuna yazıyor musun, ne yazıyorsun dedim. E, Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerini yazıyorum dedi ve Bediüzzaman'ın Mehdi olduğunu, Risale-i Nur'u okumayanın Kur'an'ı anlamayacağını falan söyledi. E tabi sen böyle bu kadar ben, benden başka kitap okumayacaksınız, işte Risale-i Nur bana Allah tarafından ilham oluyor falan dersen adam da ö, yani Risale-i Nur Kur'an'ı, Risale-i Nur okumayan Kur'an'ı anlayamaz falan filan der. Neyse. Bakın arkadaşlar, burada iki Said-i Nursi'nin burada iki yüzlülüğünü gösteriyorum. Yani burada hani ateizm versus Müslümanlık falan da yapmıyorum burada. Ben bir ateistim şu anda ama yani İslam yani İslam kaynakları derken Nurcuların kaynaklarından okuyorum ve hani bu, bu Nurcular da Müslümanlar en nihayetinde ve hani Müslüman ağızla da okuyorum yani.
Ee, yani böyle aykırı bir siteden, Oda T V'den falan okumuyorum. Ee, neyse bu da diyor ki Hasan Basri Çantay, oğlum sen biraz mübalağa ediyorsun diyor. Gerçi ben bu zatın bazı kitaplarını okudum diyor falan. Ya bir emin olamıyor ya. Tamam diyor bu zat lan yani iyi bir zat herhalde ama hani başka kitapları okutturmuyor mu, Mehdi olduğunu mu iddia ediyor falan diye bir şüpheleniyor. Tabii o zamanlar böyle internet olmadığı için yani buradan şak diye Risale-i Nur'u okuyup aa burada adam kendi kitabından başka kitap okutturmuyormuş, böyle böyle iş mi olur kardeşim diyemediği için merak ediyor. O zamanlar internet falan yok. Said Nursi bin dokuz yüz altmışta ölüyor. Düşün yani ellili yıllar yani. En, en kötü ellili yıllar yani. Düşün yani. E, belki kırklı yıllar artık bilmiyorum. Ee, işte sonra Hasan Basri Çantay da merak ediyor. Hani şüpheleniyor ve mektup yazıyor Said-i Nursi'ye. Sen Mehdi misin, böyle bir iddian var mı? Oturdum bir mektup yazdım Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine. Kardeşim böyle bir hadis oldu, Mehdi olduğunu söylüyor musun? İddia ediyor musun? Senin kitaplarından başka kitaplar okumak caiz değilmiş. İlla onlar okunacakmış. Sen Mehdi misin? Böyle bir iddian var mı? Eğer böyle bir iddian varsa delilin nedir diye bir mektup yazdım ve postayla mektup attım diyor. Bak şimdi. Sonra işte Said-i Nursi cevap yazıyor buna. Aradan birkaç zaman geçti. Bir adam geldi kapıya. Açtım kapıyı, buyurun dedi. Ben Isparta'dan geliyorum. Beni, beni Üstad Bediüzzaman Hazretleri gönderdi dedi ve cebinden bir mektup çıkardı. İşte Üstad demiş ki, yani Said-i Nursi demiş ki bunlara Üstad diyorlar. Bu mektubu götüreceksin, Hasan Basri kardeşime vereceksin. E- eğer bu mektubu postayla atarsan belki kaybolma ihtimali, ihtimali olur. Bilmem bilmem ne. Bakın arkadaşlar sonra Said-i Nursi'nin iki yüzünü göreceğiz. Burada ne demişti Kastamonu Layıkası kırk sekizinci mektupta? Ne demişti burada? Benden başka kitap okumayın. Yani hatta burada ne diyor? Ee, ben yirmi seneden beri muhtaç olmadım. Elbette siz yirmi kat daha ziyade bakmayacaksınız diyor. Yani ben okumuyorum, siz yirmi kat daha okumayın. Benden başka kitap bakmayın diyor. Başkalarına bakmıyorum, meşgul olmuyorum. Siz Risale-i Nur'a kanaat etmeniz elzemdir diyor. Bak diyor, elzemdir diyor. Belki demek kesin ki demek bu arada. Yani belki bel Osmanlıca'da kesin demek. Hani bir işin bel kemiği. Hani oradan aklınıza gelsin. Belki kesin ki demek. Kesin ki bu zamanda elzemdir diyor. Yani benden başka kitap kitap okumayacaksınız. Risale-i Nur'a kanaat etmeniz elzemdir diyor. Çok lüzumlu. Bakın arkadaşlar. Sonra Said-i Nursi tabii Hasan Basri Çantay merak ediyor. Acaba bu, bu, bu zat kendinden başka kitapları okutturmuyor mu falan diye bir merak edince Said-i Nursi çark ediyor. Bakın ne diyor. Ben Mehdi'yim, kitaplarımdan başka kitap okumayın diye bir davam yoktur. Ama nasıl R? Arkadaşlar nasıl geri vites? R'ye nasıl takmış Said-i Nursi? Bakın arkadaşlar. Açtım mektup, orada aynen diyor ki Hasan Basri kardeşim sen beni bilirsin, ben Allah rızası için Kur'an'ın bir hadimiyim. Bir Müslüman olarak benim gayem davam İslam'ın hükümran olmasıdır. Kur'an'ın hükümran olmasıdır. İslam şeriatının hükümran olmasıdır. Benim bunun dışında hiçbir davam yoktur. Ben Allah'ın günahkar bir kuluyum bilmem ne bilmem ne. Sonra diyor ki be, benim bak Ah, benim ben Mehdi'yim, benim kitaplarımdan başka kitap okumayın diye bir davam yoktur. Sonra da diyor ki Allah rızası için benim hakkımda bu sö- bu yersiz söyler diyor, bu yersiz sözler diyor. Bunlar ifrattan ileri gelir diyor. Yani aşırılıktan ileri gelir. Yani çark ediyor. Ne oldu? Hani ifrat diyor, şey diyor. Yok diyor bunlar ifrat ya, aşırı gidiyorlar bunlar. Bunlar öyle bir şey yok. Allah rızası için ya falan. Ya bunlar yersiz sözler. Ha, yersiz sözler dediği Risâle-i Nur. Yani kendi hani diyor ya Risâle-i Nur Allah tarafından ilham olunur. Bana hani Said-i Nursi öyle söylüyor. Risâle-i Nur bana Allah tarafından ilham olunuyor. Ben de öyle yazıyorum. Yani bunlar benim kendi sözlerim değil diyor Said-i Nursi. Böyle söylüyor. Risale-i Nur okursanız yani böyle söylüyorlar. Gidin Nurculara söyleyin. E, ya daha doğrusu Nurculara sorun, onlar da size söylesin. Ee, yani arkadaşlar burada Risale-i Nur'da, yani Allah tarafından ilham edildiğini söylediği o Risale-i Nur'da benden başka kitap okumayın yazıyor. Öyle yazıyor. Ee, yani Said-i Nursi'nin iddiasına göre Allah tarafından ilham edilen Said şey Risale-i Nur'da ben Risale-i Nur'dan başka kitap okumayın yazıyor. Kastamonu Lahikası'nın kırk sekizinci mektubunda. Ama Said-i Nursi'ye bu sorulunca Said-i Nursi kendi, daha doğrusu kendi demeyeyim, hadi onların tabiriyle Allah tarafından ilham olunan Risale-i Nur'un hükmünü inkar edip çark ediyor. Nasıl re? Arkadaşlar nasıl re? Güzel re değil mi? Bu arada bu Hasan Basri Çantay da demiştim sanırım. Hani ee, yani ünlü bir hoca. Hani Kur'an meallerinde ismi çıkan bir hoca. Hani mesela Nur Suresi otuz birinci ayet. Atıyorum kadına tesettür ayeti. Yani aklıma geldi, yazdım. Gördüğünüz gibi burada yani Kur'an meallerinde ismi çıkan bir hoca. Atıyorum Bakara Suresi yüzüncü ayet mesela atıyorum. Yazsan çıkar yani. Öyle bir hoca. Yani ünlü de yani öyle hani ünlü birisi İslam camiasında ve Said-i Nursi e, hemen çark ediyor gördüğünüz gibi. Hani burada Risale-i Nur'da benden başka kitap okumayın diyor ama Said-i Nursi'ye bu sorulunca yok kardeşim Allah rızası için bunlar yersiz sözlerdir bilmem ne diye hemen Said-i Nursi vitesi R'ye takıp geri geri gitmeye başlıyor. Evet arkadaşlar, bugün de Said-i Nursi'nin iki yüzlülüğünü konuştuk. Ee, bu videolukta bu kadar olsun. Herkese görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Bay bay.